Yıl 2025. Günlerden belirsizlik. Saatler umutla korku arasında salınan bir ritimle akıyor. Ve ben bu kelimeleri sana yazıyorum. Sen, 100 yıl sonra bu satırları okuyan bilinmeyen insan. Belki bir çocuk, belki bir yaşlı, belki de bir yapay zeka. Ama her kimsen, bilmeni isterim. Biz buradaydık. Biz yaşadık. Bugünlerde dünya hem çok hızlı hem çok yavaş. Teknoloji parmaklarımızın ucunda ama kalplerimiz bazen çok uzak. Bir mesaj saniyeler içinde kıtaları aşabiliyor ama bir "seni seviyorum" bazen yıllarca söylenemiyor. İnsanlar çalışıyor, çok çalışıyor. Hayat pahalı, zaman kıymetli. Bir fincan kahveyle başlayan sabahlar, ekran ışıklarıyla biten gecelere dönüşüyor. Ve biz bu döngünün içinde kendimizi arıyoruz. Aşk hala var ama bazen bir görüldü kadar kısa sürüyor. Dostluk hala var ama bazen bir takipten çıkarıldı ile bitiyor. Yalnızlık kalabalıkların ortasında bile hissediliyor. Ve biz bu yalnızlıkta birbirimize tutunmaya çalışıyoruz. Savaşlar hala bitmedi ama barış isteyen sesler daha gür çıkıyor artık. İklim değişiyor ama doğaya dönen adımlar da çoğalıyor. İnsanlık hem en karanlık hem en aydınlık halini yaşıyor. Ben kimim? Belki sıradan biriyim. Ama sıradanlıkta bile bir hikaye var. Bu satırları yazarken gözlerim doluyor. Çünkü seninle bir bağ kuruyorum. Zamanı aşan bir bağ. Belki senin dünyanda açlık yoktur. Belki savaşlar sadece kitaplarda anlatılır. Belki aşk daha cesurca yaşanır. Belki dostluk daha derin olur. Belki siz bizim hatalarımızdan ders almışsınızdır. Ama ne olursa olsun bil ki biz de sevdik, biz de ağladık, biz de güldük, biz de umut ettik. Bu video, bu ses, bu kelimeler. Hepsi bir iz, bir hatıra, bir "biz buradaydık" demek. Ve şimdi sana soruyorum. Siz orada mutlu musunuz?